Arkadaşlar merhabalar. Arıcılık Seracılık kanalıma hoş geldiniz. Uzun süredir video çekememiştim. Malum Mart ayı soğuk geçmekte. Biz de geceleri soba yakıp sıcaklığı sağlamaya, bitkilerimizi soğuktan korumaya çalışıyorduk. Onun için iş yoğunluğundan dolayı video çekememiştim. Arkadaşlar kanalımda yorumlar kısmına sorulmuştu. Yaptığımız sistemde üçlü sistem veya ikili sistem mi daha mantıklı, daha güzel diye. İkisinin de e, artı ve eksi yönleri var. Artı yönlerinden bahsetmek gerekirse e, üstteki oluklardaki bitkiler naylona daha yakın olduğu için, daha yüksek olduğu için sıcaklığın da aşağıdan yukarı doğru yükseldiğini varsayarsak yukarıdaki bitkiler her zaman daha önce davranıyor. E, artısı bu. E, eksi durumu ise yukarıdaki bitkiler aynı şekilde naylona daha yakın olduğu için ilk önce soğuğa onlar çarpılıyor. Şöyle bir durum da var. Ee, yukarıdaki genel olarak baktığımızda yukarıdaki bitkilerde ortalama şu an için çiçek sayısı on beş ise alttaki bitkilerde on ortalama. Çiçeklerimiz gayet iyi. Aşağıdakileri da gösterelim. Ee, birçok faktör var. Buna sizin karar vermeniz daha doğru olur. Ee, bizdeki üçlü sistem daha mantıklı geliyor bize. Çünkü biz perakende satış yaptığımız için ilk önceki ilk önce yukarıdaki meyveler kızarmaya başlıyor. Biz onları toplarken aşağıdakiler kızarıyor. Yukarıdakiler bitmeye başladığında alttakiler tam anlamıyla hasada gelmiş oluyor. Ve bu şekilde bizi bir dengeye soktuğu için de e, biz üçlü sistem tercih ediyoruz. E, yukarıdaki dediğim gibi yukarıdaki bitkiler ışığa daha fa- fazla maruz ve daha sıcak olduğu için seranın üst tarafı biz e, arada bu alttaki olukların vanlarını kapatıp üsttekilere haftada bir iki defa da olsa ayrı su veriyoruz arkadaşlar ki bitki susuz kalmasın diye. Evet, çiçeklerimizin son derece sağlıklı. Arkadaşlar hasadımız azalmıştı ama kısmetse bir on gün içinde tekrardan ciddi anlamda hasat gelecek. Çiçeklerimiz şu anda onu gösteriyor. Başka yorumlar kısmına sorulan soru var mı diye düşünüyorum. Aklıma gelenleri cevaplamaya çalışıyorum. Arkadaşlar çiçeğimize bakarsak Soğuktan zarar gören bitki e, çiçeklerimiz daha önceki zamanlarda. Bunları kopartıp atmakta fayda var. Arkadaşlar bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.